Süleymanpaşa'da bulunan balıkçı arkadaşlarımız havaların esmesiyle beraber şu andaki faaliyetlerini ağlarına bakım yaparaktan geçiriyorlar. Allah izin verirse Poyraz pazar gününe kadar devam edecek. Pazar gününden itibaren balıkçı arkadaşlarımız faaliyetlerine palamut balığı tutarak, lüfer balığı tutarak, hamsi balığı tutarak, istavrit balığı tutarak faaliyetlerine devam edecekler inşallah. Vatandaşlarımız da uygun ve taze balık yemeye devam edecekler inşallah.